Arkadaşlar merhaba. Sizlere Türk tarihinin efsanevi komutanlarından olan Osman Pamukoğlu hakkında kısa bir video hazırladım. Osman Pamukoğlu'nun hayatına kısaca değinecek olursak eğer, 1947 yılında Sinop'un Gerze ilçesinde doğmuştur. 11 yaşından itibaren 43 yıl boyunca üniforma giymiştir. 1990-1998 yılları arasında Doğu'nun en tehlikeli olduğu dönemlerde görev yapmış ve birçok operasyona bizzat kendisi katılmıştır. Birinci dereceden Altın Üstün Cesaret ve Feragat Madalyası, iki kez Üstün Cesaret ve Feragat Nişanı ve 5 kez Üstün Birlik Yetiştirme Nişanı alan tek komutandır. 2002 yılında TSK'dan emekli edilmiştir ve şu anki hayatına siyaset yaparak devam etmektedir. Kendisi Hak ve Eşitlik Partisi Genel Başkanı'dır. İyi seyirler.
Bu sırada İkiyaka Dağları'na yapılan kirpi operasyonu sona ermiştir. 400 civarında PKK'lı öldürülmüştür. Gazeteci Macit Gürbüz İkiyaka Dağları'na çıkmak için Hakkari Dağ ve Komando Tugayı'na başvurur. Osman Paşa Hisar Yaylası'nda harekatı yönetmektedir.
Şimdi bu bir gazeteci için de aslında müthiş bir haberdi yani. 400 teröristi ilk kez sadece ben görüntüleyecektim. İşte gittik. Operasyon bölgesine helikopterin dahi inebileceği bir yer olmadığını söyledi Osman Paşa önce. İşte bıçkın bir pilot götürecek bizi. Gelebilir misin yani, sende o yürek var mı dedi. Biz de var dedik. Götürdü bizi. Hakikaten de yani helikopterin daha yanaşabileceği bir toprağı yok. İşte yanlamasına sarsılarak dağa yanaştı ve biz atladık.
Bir grup gazeteci gelmiş, vazife yok. Tamam yapın. Efendim bize şeyleri toplar mısınız?
PKK ölülerini yan yana ne yapacaksınız peki? Bunu da bana söylüyor. Yani istihbarat subayını da şey yapmışlar, inandırmışlar. Bilmiyorum. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir şey mümkün mü? Ne demek bu ya? Böyle bir dizme mizme.
İşte sinirlendi bana. Benim hiç unutmuyorum, omuzumdan tuttu ve çekti, o uçurumun kenarına getirdi beni. Gel bak dedi, ne görüyorsun? Dağ görüyorum yani, ben bir tane daha terörist göremedim dedim. Buna bir dürbün verin dedi. Dürbünü aldık. Elektronik bir dürbün. Yer yer işte teröristleri görebiliyorsunuz. Cesetleri. Dedim ki paşam sinirleniyorsunuz ama kamuoyu, yani gazeteciliğin de özü budur. Fotoğraf bir haberin hemen hemen her şeyidir. Yani ispat edersiniz o fotoğrafla her şeyi. 400 teröristi biz çekemezsek yani kamuoyu da inandıramayız.
Ben askerlere siz resim çekeceksiniz diye ölü ve leş toplatmam.